Deret, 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 deret.
Saat kaç?
Alpaslan ve bavulu Sarıkamış'a gitmek için hazır. Darararım. Alpaslan, sen Sarıkamış'a gitmeye hazır mısın? Hazır mısın annem? Anneyle baba çok hazır. Değil mi Berk?
Evet.
Çok çok hazırız. Şimdi kızlarcığım, bu arada kanalımıza hoş geldiniz.
Dikkat et.
Ben Elif Ofluoğlu. Bu da kocam Bey Berk Ofluoğlu.
Merhaba.
Neye bakıyor?
İş yapıyorum şu an.
İş yapıyormuş, tamam. Havaalanına geldik. Birazdan uçağa binip Sarıkamış'a doğru yol alacağız. Alpaslan Rize'den sonra ikinci kez uçağa binecek ve yeni bir yer keşfetmeye gidecek. Berk o neydi be?
Bir şey geçti, sallandık herhalde.
Ha, korktum. O zaman tatilimiz başlıyor. Havaalanına doğru gidiyoruz. Hadi bakalım Alpaslan. Hadi bakalım gidiyoruz. Beni Instagram'dan takip edenler az önce şöyle bir diyaloğa şahit olmuş olabilirler. Arabadayız. Berk diyor ki geç kaldık, uçağı kaçıracağız. Ben de o ara story atıyorum. Diyorum ki saçma ama daha çok erken. Uçağı kaçırdık. <laughs> Uçak kaçtı gitti. İnanabiliyor musunuz? Bütün böyle ilk duyduğum anda şey oldum. Şoka girdim şöyle bir. Kala kaldım. Dedim ki nasıl yani? Peki dedim şu an başka firmalarda var mı? Hani bugün yani buraya kadar gelmişiz. Ben bütün hazırlığımı yapmışım. Yok. Her firmanın maalesef sadece Kars'a bir tane uçuşu var. Başka yok. Şimdi Berk tekrar bilet alıyor yarına. Yarın saat 12'de uçuşumuz var. <laughs> Ama galiba ben havaalanına 8'de falan gelmeyi planlıyorum. Böyle. Yani inanamıyorum. <laughs> Ya şöyle güzel bir yanı var. O da nedir? Yarına Allah'tan yer var. Olmama ihtimali de vardı. Bu tatil tamamen iptal de olabilirdi. Bu kadar hazırlık çöpe de gidebilirdi. Ama ve lakin yarına bilet varmış ve biz de aldık. Yarın vloga devam edebiliriz bence. <laughs> Yarın gideceğiz kızlar kısmetse. Ya ben hep şeyi söylerim yani vardır bir hayır. Eğer gidemiyorsak vardır bir şey. O yüzden çok sıkıntı yapmıyorum kendime. Hayırlısı. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok değil mi Alpaslan? Hayırlısı anneciğim. Selamlar. Sarıkamış'a çok hızlı bir giriş yaptık kızlar. Geldik. Geldiğimiz gibi odaya yerleştim. Odaya yerleştiğim gibi aslında Alparslan'ın teyzelerine bırakıp Berk'le bir kayıp gelecektik ama Alpaslan hiç durmuyor. Sanırım hava değişikliği, şehir değişikliği sanırım biraz <laughs> sarstı onu. O yüzden şimdilik onu eylemeye çalışıyorum. Kıza kaldık, kızağa bindiriyorum. Teyzelerine alışmaya çalışıyorum ama şu an hiç mutlu değil. Alpaslan Ofluoğlu, hazır mısın?
Bu ne be? <laughs> Hiç hızlı değil Alpaslan.
Yolla yolla.
Uhu! Alpaslan göklerde uçuyor.
Uçamıyor.
Hadi uçuyoruz hadi. Woohoo! Hadi çek. Hadi çek yukarı. Alpaslan karar ver.
Bizimkiler de geliyor musun ben? Kimseyi görmedik.
Hadi gel.
Biz yayan, ben yayan indim.
Alpaslan.
<laughs> Bir saattir İpek'le yürüyoruz.
Alpaslan. Heh. Heh. Tamam. Hadi çık. Hadi. Çek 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 çek. Çek kızağını arkadaş. Çek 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 çek.
Alamıyor aslanım.
Çek çek Alpaslan çek. Alpaslan atla oğlum.
Nereye gidiyorsunuz?
Bilmiyorum.
Bu tarafa.
Bu tarafaymış anneciğim, yürü.
Dikkat et, önüne bak, önüne bak.
Önüne bak, geliyor geliyor.
Gidiyor.
Kar olsa.
Alpaslan.
Ama hiç yollarda da yok ya.
İlk defa otelde kalacaksın anneciğim.
O uçakta izlerken bile böyle kar gözüküyordu her yer.
Alpaslan. Ya, değişik geldi mi?
Hey, içliklerime bakın. İçliklerime bakın de. Azıcık göbeğim var ama. İçliklerime bakın ya.
Oh, rahat mı anneciğim? Biraz.
Senin ilk otel odan mı burası? Ha?
Aman aman. Kızlar, geldiğimiz gibi odayı gösterememiştim. Hemen şimdi size odayı göstereceğim. Bu arada otelin adı White Park.
White Park.
White Park'a geldik biz. Bizim aile hep buraya geliyor. O yüzden biz de burayı tercih ettik.
Burası amcamın çocukluk arkadaşının oteli. O yüzden.
Ha, öyle mi? Ha, bu <laughs> evet, böyle bir bilgi varmış benim bilmediğim. Şimdi odadan giriyorsunuz. Hemen sol tarafınızda bir banyo var. Girdiğinizde tam karşınızda yatak odası var. Burası böyle dolaplı, televizyonlu, komodinli. Ondan sonra bu tarafta da bir oda var. Burada bir balkonumuz var. Hemen balkonu da göstereyim. Böyle bir balkon. Onun dışında bebeğinizle geldiğiniz zaman size bir park yatak da getiriyorlar. Sağ olsunlar. Değil mi Alpaslan? Bakalım. Sarıkamış tatili başlasın. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Alpaslan ilk geldiğinde inanılmaz şaşırdı. Yani şöyle söyleyeyim size. Kimseye gitmek istemiyor, kimseye gülümsemiyor ki Alpaslan normalde böyle bir bebek değil. En azından teyzelerine karşı, Filiz'e karşı falan asla böyle değildi. Muhtemelen birazcık yol yordu, birazcık da işte kalabalık yormuş olabilir.
Hayır, yiyeceğim ayaklarını. Onlar benim senin bebekliğinden beri küçük bezen
Ona alıştırmak adına kayak yapmadım ben bugün. Berk yaptı sadece. Biz Alpaslan'la kızakta biraz zaman geçirdik. Biraz alışması için işte etrafı gösterdim. Otelin içini gezdirdim. Böyle. Şimdi kıyafetlerimizi değiştireceğiz.
Anne!
Anne benimle ilgilen. Anne.
Hoppa!
Alparslan'la biz kahvaltımızı yaptık. Otelde oyun oynadık. Birinci uykuyu yaptık. Şimdi ne yapıyoruz Alparslan? Nereye gideceğiz anneciğim? <laughs> İçliklerimizi giydik. Değil mi Alparslan? Oo evet, içliklerimizi giydik. Şimdi çoraplarımızı giyiyoruz. Ve kayağa gideceğiz. Bu arada Alparslan'ın tüm kıyafetlerini kızlar Decathlon'dan aldık. Çünkü böyle zaten seneye bunlar olmayacağı için. Oo anneciğim evet.
Seneye değil bir ay sonra atıyorum yine gelsek hayatta olmaz bunlar.
Evet olmasın. Şimdi Alparslan'a uygun board bakacağız. İnşallah vardır. Tamam. Şimdi bunun üstüne ne giyeceğiz Alparslan?
Reis böyle bile üşümezsin sen.
Kar tulumumuzu giyeceğiz. Değil mi anneciğim? Evet. Bunu giyeceğiz. Şapkamızı takacağız. Bunları da mesela Decathlon'dan aldım. Çünkü kuzenim vermişti aslında. Böyle bir karbotu da vardı Alparslan'ın ama bunlar kalın çoraplı olmuyor. <laughs> O yüzden alternatif bunları da aldık yanımıza. Şimdi bunları giyeceğiz. Değil mi oğluş? O zaman yukarıda görüşürüz kızlar. Konuşuyorum.
Teleferik de işte ya. Aynen.
Teleferikte görüşürüz. Değil mi Alparslan? Hadi, hadi kar yapıyoruz hadi. Hadi yap anneciğim yap. <laughs> Nasıl yapıyoruz? Sen daha önce hiç böyle bir şey gördün mü? Ne bu? Alparslan, insanlar yolda kalınca bunlarla jandarma geliyor, kurtarıyor insanları, biliyor musun? Evet. Bizler çok şükür yola çıkamadık. <laughs> Sabah bir güzel kaydık o kadar. Onu da çekemedik. Değil mi Alparslan? Hı. Evet. Hadi gel kar atalım biz seninle. Kar atalım mı? İster misin? Hadi gel al bakalım sen.
Hazır yakalamışken sorsaydın Elif Filiz.
Al. Yiyelim mi bundan da?
Düşürdü düşürdü elini.
Hı, gel bundan yiyelim.
Hep tüyler geliyor. Tam salak seni.
Hayırdır ailen
Güzel. Çok güzel.
Ama benim hiç
Tamam, tamam anneciğim. <laughs> Bence kaymak çok güzel bir şey. Sen daha henüz alışamadın ama haklısın. Daha çok küçüksün. Ama alışacaksın. Kaymak muhteşem bir şey. Kaymak çok güzel bir şey. Evet anneciğim, bak bir sürü insan kayıyor.
Hadi kayacağım mı gel?
Yok.
Kayalım mı?
Ben kaymaktan hoşlanmam.
Burada kayalım mı? Burada kayalım mı? Tamam hadi bakalım.
Tamam anneciğim, al sen git istediğin yere. Tamam. Tamam annem. Nereye gidelim biz? Nereye gidelim? Heh. Ben buradayım bir tane. Ben burada. Çok güzel. Sen de çok sakinsin. Oh oh oğluma. Oh oh oğluma. Oh oh oğluma. Canım. Aa, Alparslan'ın şu an böyle sakin durduğuna bakmayın. İlk buraya inerken, yani şöyle söyleyeyim, birazcık fazla yüklenmiş olabilirim. Çünkü 3 kere bindik. Belki ilk birinde durup hani böyle kafede falan takılıp daha sonra ilk ikisini, kalan ikisini yapmış olsaydık bu kadar huysuzlanmazdı. Neyse, Allah'tan aşağıda bayağı iyi oyalandı. Kızakla falan çok güzel oyalanıyorlar bu arada. Board aldık ama ayağına dahi sokmak istemedi. İşte sadece yakın mesafe olarak eliyle <laughs> gezdirdi board'u, bu kadar. <laughs> Ama çocuklarla tatil güzel. Yani zor, elbette ki zor. Benim burada ailem olmasa daha da çok zorlanırdım. Özellikle anneanne, Filiz, teyzeler falan. Evet anneciğim. Sağ olsun babayı hiç görmedik. Baba hep kayıyor. Hep kayıyor anneciğim, değil mi? Baban nerede yok? İnsanlar kayıyor. Uuu yapıyorlar, gördün mü? Bak anne. Vuu.
Öğrenecek işte, seneye daha iyi görecek.
Evet. Vuu yapıyor anneciğim insanlar. Gördün mü aşkım? Vu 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 vu. Vu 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 vu.
Birazdan.
Alpaslan. Alpaslan, biz vlog çekmeyi unutuyoruz ya. <laughs> Şu odanın dağınıklığına bakar mısınız? Her yer her yerde. Sabah kahvaltısı yapıldı, kahveler, sahlepler içildi, fotoğraflar çekilip Instagram'a atıldı. Şimdi Alpaslan uyuyordu, onu giydirdim. Yukarı doğru çıkacağız. Bakalım bugün kayarken nasıl bir macera yaşayacağız. Umarım dünkü gibi olmaz. Dün birazcık şey oldu ya böyle, hem teleferik onu çok sarstı, yani şaşırdı. Hem kalabalık, yani kalabalık derken işte bizimkiler falan, sürekli birileri Alparslan'a ses ediyor. İnanılmaz bir Alpaslan ilgisi var şu an. Ve Alpaslan buna hiç alışık değil. Değil mi anneciğim? Bu arada böyle hani kar tatili yapacaksanız kesinlikle bebeklere gözlük alın. Ha gerçi biz aldık, Alpaslan takıyor mu? Orası ayrı, takmıyor ama belki sizin bebeğiniz takabilir. Bu arada güneş koruyucuyu da unutmayın. Nemlendirici krem kesinlikle alın. İnanılmaz çünkü ciltleri kuruyor. Ve bayağı Gerekiyor. Ben yine bugün board yapacağım. Kayak için Alparslan'la zorlanırım diye düşünüyorum. Çünkü kayakta yürümek daha zor. Board'da en azından daha alışkınım. Böyle. Hadi bakalım yukarı çıkalım. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Yani Alparslan'la teleferikten indik. Ona kızak kiraladım. Ama binmek istemedi bugün. Neden bilmiyorum. Herhalde bugün <laughs> ekstra yoruldu kendisi. Şimdi otele geldik. Otelin böyle mini bir 5 çayı oluyor işte. Kraker, simit falan. Şimdi onlardan birazcık atıştırıyoruz. Burada otel çok kalabalık değil. Ben bunu sevdim bir. Yemeklerini sevemedim. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Buraya gelirseniz yemek beklentiniz olmasın. Burada anne bir şey yok. Anneannenin yüreğini hoplatıyorsun Alparslan. Vlog adına çok bir şey çekemedim size ama kahvaltısını gösteririm. Belki bu akşam yemeğinde çekim yapabilirim. Bu arada akşamımız şöyle geçiyor. Alparslan uyuyor. Uyuduktan sonra kamerayı kuruyoruz ve Filiz de buradaydı. Biz de Filiz genelde odada takılmayı sevdiği için <laughs> Alparslan'ı Filiz'e emanet edip dışarıya çıkıyorduk. İşte ateş başına falan geçiyorduk böyle. Akşamları böyle geçiyor yani sohbet, muhabbet, sosyal mesafeli. Kayak tatili bebekle birazcık zor. Şöyle oluyor. Siz kayıyorsunuz, eşiniz dinleniyor. Eşiniz dinlenirken siz kayıyorsunuz. Aslında dinlenmiyor, çocuğa bakıyor. Hani annemler burada olmasaydı bir tık daha yorulabilirdim. Yani bu kadar aktif olmayabilirdim. En azından şunu söyleyeyim. Gece bu kadar oturamazdık. Yani gece saat 1-2 falan bu saatlere kadar sohbet muhabbet ediliyor. Böyle. Arada ben bir fotoğraf çekimine kaçıyorum ama şöyle bir yarım saat falan. Gün inanılmaz hızlı geçiyor burada. Eski kayakçılardan kim kaldı ki? Ne haber Emine? İyi, merhabalar. Alparslan! Ne yapıyorsun? Beni mi ara diyor?
Şey yap.
Ha. Alparslan, gördün mü anneciğim? Gördün mü, her yer kar olmuş. Tosbihim. Oo, göster karı bana, karı göster. Göster. Ay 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 ay. Kar olmuş her yer, kar kar. <laughs> Alparslan'ın şampuanını unutmuşuz. Saçını Dove'un sabunuyla yıkadım. <laughs> Tipe bakar mısınız? Çok kötü oldu. <laughs> Bu arada bu sabah kar yağışı başladı kızlar. Şunu dedim kendi kendime ilk gelirken, dedim ki ya neden dedim kar yağmıyor işte çok kötü falan filan.
Şimdi anladım ki kar yağışı olmaması bence çok daha güzel. Çünkü bu kar yağışında, yani bu tipiyle ben Alparslan'ı o kayak tesislerine götüremezdim. Ay size bir şey diyeyim mi? Soğuktan yüzüm gözüm şişti biliyor musunuz? İlk gün birisi şey yazmış Instagram'da, dolgunu mu yaptırdın öyle gittin? Bayağı yüzüm gözüm şişmişti yani. Hatta hala şu an birazcık şişliği var. Bazen istemediğimiz şeyler aslında bizim şansımız olabiliyor. Yani bu kar yağışında ben Alparslan'ı dışarıya maksimum bir saat falan çıkarırdım. Ama güneşli havada bildiğiniz saat 12'den akşam 4'e kadar 4,5 saat falan dışarıda durduk yani. Bence bu bizim şansımızdı. Değil mi biz? Karnın acıktı mı? Karnın acıktı mı? Bakayım göbek acıkmış mı? Göbek acıkmış değil mi? Ha tamam, baban da çıksın gidelim. Bu arada bavulların yarısını neredeyse topladım. Kayak kıyafetlerinin olduğu bavulu anneme vereceğim. Uludağ kayak merkezi gibi düşünmeyin kızlar. Burası birazcık o anlamda eksik kalmış. Yani evet pistler çok iyi, işte kar kalitesi çok iyi ama otellerin hizmet anlayışı gerçekten çok kötü. Şu an benim kaldığım otel burada en iyi otellerden iki tanesinden biri. Yani şöyle söyleyeyim, gece, bu arada ben video gece çok bakamıyorum ama işte geceleyin şöyle bir şey oldu. Gel annem. Tost istedik. Akşam yemeğini ben çok iyi yiyemedim. Haliyle gecede acıktım tabii. Ondan sonra <laughs> Belkıs'la dedik ki bir tost söyleyelim bari. Yani tahmin edin bir tost ne kadar sürede yapılabilir? Size hiç abartmıyorum. Bak yemin ederim 45 dakika. 45 dakikada tost yaptılar ya. İnanabiliyor musunuz? Ve hani en son şeyi sordum yani, dedim ki tost makinesi markanız nedir? Çünkü biz bir önceki soruşumuzda şey dediler. İşte makinenin ısınmasını bekliyoruz. Canım, o kameraya erişmeye çalışma canım. Canım, canım. Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Oo.
Aşkım annem, oh. Oh, geldi gece öptü bizi.
Saçlarım formu bozulmuş. Evet, durup dururken öptü.
Oo.
Bayram değil, seyran değil. Alparslan bizi niye öptü?
Şimdi dur bakalım. Hadi, hadi gidelim. Hadi anne de çoraplarını giysin. Yani diyeceğim o ki bu otele gelirseniz hizmet anlayışında eksik olduğunu bilin. Ama yani Uludağ'a göre bakınca burası inanılmaz uygun ve buranın Buranın yoğunluğu çok daha az ve pistler çok daha büyük ve kar kalitesi çok iyi. Yani o anlamda baktığımız zaman aslında güzel. Ama böyle eğlence falan işte akşamları böyle, özellikle şunu söyleyeyim. Bu şekilde kalabalık geldiğimiz için biz kendi eğlencemizi kendimiz yaratabiliyoruz. Ama böyle hani iki kişi falan gelecekseniz çift olarak biraz sıkılma şansınız var açıkçası. Alparslan, kahvaltıda mıyız? Neler yiyeceksin seç. Hadi seç. <laughs> Saçların çok kötü ya.
Yumurta ister misin?
Yumurta ister misin? Yumurta ister misin?
İsterim.
Bir tane al istersen babası. Gerçi ben ona omlet söyledim ama.
Aa.
Tamam sen onu boş ver. Omlet söyledim ben onu.
Bizi alayım o zaman.
Açık büfe bir kahvaltısı oluyor kızlarcığım. Ama yemek anlamında zaten başarılı olmadığını söylemiştim. Yani aslında çok çeşit var ama kahvaltı bir tık daha iyi de akşam yemeği tam bir fiyasko. Göktuğ nerede? Buradaymış. Göktuğ benim amcamın oğlu. Bursa vlogunda görmüşsünüzdür. Evet anneciğim, hadi omlet yiyelim biz. Al bir tane bize. Al anneciğim. Anneciğim. İnanır mısınız şey böyle kapıları açan kartlar var ya. Artık öğrendi kapının o şekilde açıldığını. O kartı her yere tutturuyor. Asansöre tutturuyor, girişlerde tutturuyor. <laughs> Gerçekten çok değişik bir deneyim oluyor bebekler için de. Evet anneciğim, al aşkım. Al, tamam, salatalık da vereceğim ben şimdi oğluma. Seni en doğal halinle yakalıyorum.
Günaydın. Ben sabah biraz fazla şiş uyanırım. Normalde bu kadar.
<laughs> Botokslu gibi değilim. Belkıs teyzene söyle versin bir tane.
Ne istiyor?
Bal kaymak.
Ama ben bal yiyeceğim. Sen bitirmezsen inşallah.
Yakıtımızı almaya geldik.
<laughs> Dur verecek anneciğim, verecek teyzen, dur.
Benim bitti galiba.
Alparslan.
İsmimi mi öğreniyorum be de. <laughs>
Gidiyoruz. Gidiyorsun.
Bilmediğim uzaklara.
Gideyim uzaklara.
Ay sen benim şu an videomda ilk defa gözüküyorsun.
Ben mi?
Değil mi? Burnuna ne oldu be?
Buza kafa attım. Elif'e sinirlendim.
He.
Buza kafa attım.
Kürşat geldi.
Günaydın.
Günaydın.
Gel yakıtı alalım.
Yakıtı kim verecek? Git Belkıs'ın yanına. Git Belkıs'ın yanına. Alpaslan diyorum Toto kaka yaptı mı diyorum. Yaptıysa diyorum Belkıs teyzenin elinden tut, senin poponu değiştirsin diyorum. Gidiyor Belkıs'ın elinden tutuyor, odaya götürüyor. <laughs> Aferin anneciğim, hep böyle ol.
Canım ben sadece senin altını açabiliyorum.
Günaydın. Günaydın Sinem.
Teyzem biraz yavaş çalışıyor.
Karizmatik çocuk. Saç baş dağıttım bugün de.
Hı.
Boyum yetişmiyor anne.
Gel, gel bak böyle gel. Hoppa tut. Açtık. Evet gel. Gel şimdi gel, gel kapıyı açalım gel. Gel buradaki kapıyı açalım Alpaslan. Bay bay yap Sarıkamış'a. Bay bay. Seneye görüşürüz. <laughs> Evet, otelden ayrılıyoruz artık kızlar. Gidiyoruz Alpaslan. Mutlu musun? Mutsuz musun?
Kararsız.
Kararsız.
Gel tamam, gel kapatalım.
<laughs> Annemleri yolculadık şimdi.
Kapattım.
Birazdan da biz gideceğiz. Uçakta çekime devam edebilir miyim? Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Hiç hiç. İnecek mi? Tamam. Alparslan'ın iğnesi tuttu. Ben kapatıyorum. Hadi bye. Alpaslan bye. Vay be. Havaalanındaki herkes Alpaslan diyor. Yani herkes dediğimde iki kişi. Tesisinde bir kız grubuyla tanışmış Alpaslan. <laughs> Bugün havaalanında onlar gördü. İşte yanlarına geldiler. Şimdi İstanbul'a indik. İstanbul'da da bir tane görevliyle samimi oldu. Alpaslan aşağı, Alpaslan yukarı. Hadi anneciğim babanı takip et. Babanı takip eder misin?